Ya, ama oh. ne zaman gelecek bu? Oh, oh, hayır, <laughs> oh, <öyle gülüyor> o mu geliyor? <gelmedim>. Hayır diyecekmiş. Ola gelmedi mi? Hayır <laughs> ama gelmesi an meselesi. Biz bir şey mi bekliyoruz? Ben sadece posta kutusunun etrafında oynuyoruz sanıyordum. <laughs> Loop unuttun mu yoksa? Hani bedava kurtarma oyuncağı için 500 adet muhteşem stil mısır gevreği kutusu biriktirmiştim ya. <laughs> Aa, ne kadar çok gevrek yemişsin öyle. <laughs> ha? Merhaba çocuklar. Aa, geldi işte. Babacığım. Merhaba Luke. Bay Hopla, biz çok önemli bir paket bekliyoruz. Acaba şu an siz değil mi? Ha önemli paket dediğin bu mu yoksa? Aa! Aa, dur dur. Aa, bir dakika bu değildi. Aa, durun, ha, burada bir yerde olmalıydı. Bakalım, De bakalım. Ha işte. <gülüyor> Aa, <gülüyor> Aa uh -oh, uh, uh, bu da değil. değilmiş kusura bakmayın bugün neyim var benim böyle nereye gitti bu paket? <laughs> Aha işte buradaymış üstünde yazıyor Zoom. Hazırlı. Teşekkür ederiz Bay Hoopla. Aa, rica ederim Ricky her paket asıl sahibine teslim edilir sloganımız budur. Şimdi diğer teslimatlarla ilgileneyim. Ne yağmurdu... De kar bizi Emanetleri Ne kadar güzel değil mi? <laughs> İyi de daha açmadı bile. Daha da mı var yani? Vay <laughs> canına! Harika bir şey bu. Bir dakika. O kadar da harika değilmiş. Durun bir saniye. <laughs> Açık Ne kurtarma rampası. İnanamıyorum. Üstelik sıradan bir rampada değil. Bakın mekanik bir şey bu. Üç farklı pozisyonu var. Harika. <laughs> Müthiş bir şey bu. Allah'ın üstü. Yüksek atlayışlar için yapılmış bir rampa. Yani... Ulaşılması zor yerler için. Mesela kurtarma motorları için. Bu gerçek olamayacak kadar güzel. Ve şu düğmeye bastıktan sonra da <laughs> katlanıp geçecek oluyor. Orada bir yerde zor durumda olan bir motor var. Bize ihtiyacı var. Ve bu kurtarma rampasıyla onlara yardım edebiliriz. Hadi çocuklar, bu harika bir şey. Evet, evet kurtarma motorları. <laughs> Aksiliğe bak bak. nerede bunlar? <laughs> Ricky, Loop, DJ. Çocuklar neredesiniz? Az önce yanlış paket vermişim. Sizin paketiniz buymuş. Don, bu sefer yaptın yapacağını. Her paket de asıl sahibine teslim edilecekti. Rastgele birine verilmeyecekti. Oh, hemen Ricky'yi bulup o paketi geri almam gerek. <laughs> Kurtarılacak bir motor bulalım. Zoom kamera başla. Hmm. Kurtarılmayı bekleyen birilerini görmüyorum. Bir direğin üzerinde tekerlek görüyorum. Gidip hemen kurtarayım o zaman. <laughs> Krampayı en küçük boyuna getireyim. En azından alışana kadar. Evet, işte başlıyoruz. daha çok pratik yapmalısın. Çok iyi fikir DJ. Ve bunun en iyi yolu da kurtarılacak birini bulmaktır. Hadi arkadaşlar. Ricky! Ricky! yardım edebilmek için rampanın ayarını ikiye getirmeliyiz. Üzülme Bastır. Şimdi topunu alacağım. Bakalım yeni kurtarma oyuncağımız neler yapacak. çok soğuk. <laughs> ben çok iyiyim. Ve her şey kontrolüm altında. Topları kaldı. Basra topunu vermemiz lazım. <laughs> Hadi gelin arkadaşlar. Aa, çavuş Teddy. Çavuş Teddy inmek için bir yol bulur Buster. Senin alabileceğini sanmıyorum. Çavuş Teddy. tekrar ediyorum mahsur kaldım. Oh, Buster. Neden kimseye laf anlatamıyorum acaba? Memur Bunker'dan Hank ve Helen Zuma. Macera Parkı'nda bir 397 vakası yaşanıyor. Acele edelim, geliyor musun? Ambulans motor Helen Zuma göreve hazırdır. <laughs> Belki şu yeni rampada olsaydı. Bugün gelmesi gerekiyordu. Aa ah, ah işte burada. Bu rampa tam da bu kurtarmaya göre. Hank, Helen. Torunum kayanın tepesinde kaldı. Kurallara göre yapmamız gereken ilk şey şartlara ve duruma uygun yöntemlerle mahsur kalan motoru kurtarmak. Doğru. Bastır Bunker kuralları baştan sona bilir. Bu tam da yeni rampamıza göre bir iş. Ben de aynen öyle düşünüyordum. <laughs> Pek de beklediğim gibi değilmiş. Son çıkan modeller sence böyle mi? Ha. Çok muhteşem stilin çıkartmasındaki modele benziyor sanki. Hmm, i̇şte bu biraz sürpriz oldu. Sürpriz mi? Bu ikinin sürpriz hediyesi. Mısır gevreği kutuları kazandı. Bunu kullanabilir misin Hank? Bunları en son kullandığımda çocuktum. Hatırlarım herhalde. <laughs> Küçüklüğümden beri ilk kez kullanacağım. Geri çekilin yola açın. Oh, -oh, oh, -oh, oh, -oh. Dediğim gibi bunu en son çocukken kullanmıştım. Şu kurtarma işini hemen yapabilir miyiz? Elbette. Nasıl yapacağımı bir bulayım hemen. Aa, aa, aa. Aa, aa. Aa. Sanki onu yakalamamızı istemiyor. Peki. <laughs> o paket sana değil, babana gelmiştir ki. Yani bu şimdi oyuncak değil. Gerçek bir kurtarma rampası. Ve şu an babama lazım olabilir. Evet kelimenin tam anlamıyla öyle. Scootio, DJ siz şu topu yakalayın. Loop benimle gel. Baba. babam kurtarmayı mı kurtarılmayı mı bekliyor? Özür dilerim baba. Rampanı ben almışım. Biliyor Riki. İşin aslını hemencecik anladım. Bilirsin zekiyimdir. Rampa bende olduğuna göre onu kullanıp babamı indirme işini de ben yapmalıyım. Aa, bu işin eğitimini almazsan oradan oraya zıplarsın. <laughs> i̇şte bak bu dediğinizi biraz geç öğrendik. Biliyorum ama aklıma bir fikir geldi. Hayır bak olmayacağım ama bakmak zorundayım. Çikisini de yapayım. Ricky, bundan emin misin oğlum? Ona bir fırsat ver Hank. Hazır mısın Ricky? Evet, hazırım anne. Bu yeterince yüksek değil. Ricky kurtarmaya geliyor. Hız kontrolü. Manevra kontrolü. Aparatlar. Hepsi hazır. İşte bu. Evet. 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 Artık aşağı inebilirsin baba. Renk kurtarmaya hazır. Neyse sonunda. Gel bastır seni ve çavuş dediği indirelim artık. Evet. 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 Teşekkür ederim. <laughs> Al bak bu da topun. Hı? öyle <laughs> DJ topunu birazdan yakalayacağım. Harikasın oğlum. <laughs> Armut dibine düşer derler. Bir gün harika bir kurtarma motoru olacak. <laughs> kurtarma rampan için üzgünüm Riki Sanırım benim gibi büyük motorlara göre değilmiş. Önemli değil baba. <laughs> Ama 500 kutu daha gevrek yememe yardım edebilirsin. Umarım karnın açtı. <gülüyor> <gülüyor> görev tam da muhteşem stile göre. Ben bakamayacağım. Şimdi içeridekilerle konuşacağım. Tabii ki muhteşem stilin evrensel diliyle. Baksana, sence bu gerçek hikaye mi? Evet, stil gerçek. Diğer her şeyi uydurma. Sistemiyle. ses Fakat nerede? Geldiler gerçekten de geldiler gözümle gördüm uçuyordu bu ses akik gerçek ne yapacağım şimdi ne yapacağım tamam buldum hayır uzay gemisinden buraya bir motor geliyor bir Gerçekten buradalar. Gerçekten. <laughs> Maxwell'e ne çok benziyor. Gerçekten bunu hiç beklemiyordum. Hayır, Lou. Bu gerçekten Maxwell. Acil durum kanalında. Dikkat, dikkat. Wilford'da bir uzay gemisi dolaşıyor. Şimdi buradalar. <laughs> <laughs> uzay gemisi mi? Yuvarlak bir şey. Uçan daire gibi. Ve parlak. Uçan daire gibi. Ortasında bir delik var. Uçan daire gibi tam olarak tarif etmem gerekirse tıpkı uçan daireye benzediğini söyleyebilirim. Aa, tıpkı şu filmdeki gibi. Mutlaka görmemiz lazım. Hemen gidelim hadi. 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 Hiç kimse bana inanmayacak. Aa, ben de fotoğrafını çekerim. Öf. Uçan daire geri dön. Batu. Merhaba memur banker. Ne oluyor Maxwell? Böyle aceleyle nereye gidiyorsun? <laughs> memur Bey, ee, uçan bir gemi gördüm. Sonra gitti. Fotoğrafını çekeceğim. Dönüyor, uçuyor. Aa. Kendine gel Maxwell. Sakinleşme. Yavaş yavaş konuş. Bak böyle. Yavaş yavaş konuş. Hayır bana inanmak zorundasınız. İşte en sonunda oldu işte. Hayatım boyunca bu an için çalıştım ben. Durun bir dakika. Ben buna hiç çalışmamıştım. <gülüyor> <gülüyor> Gelin buraya. Biz sizin dostunuzuz. Dışı, bu kasabada hala dur demek kuralı çiğnediniz Size ceza keseceğim Ardından önce fotoğrafını çekeyim <laughs> yok mu? İçindekilerin boyu sadece e, olmalı. Hadi gidelim motor dostları. <laughs> Tıpkı filmde olduğu gibi değil mi? Onlarla ben konuşurum. Uzay gemisinin dikkatine, Size derhal yere inmenizi emrediyorum. Çünkü trafik kurallarını ihlal eden size ceza yazacağım. Aha, fotoğraf çekmem lazım. <laughs> Burada U dönüşü yasak. Bir ceza daha. Sizin gezegende hiç trafik kuralı yok mu? Aa, bu geminin geldiği yerde çok hızlı gidiyor olmalıdır. zoom kamera onların yerini daha kolay belirlemez mi? Daha doğru. Zoom kamera başla. Zoom kamera. Bu sorunun nasıl çözeceğimi buldum. İstediğini ödünç alabilirsin. Beni izleyin. Maxwell'e gidiyoruz. Zoom kamerayı nasıl durduracağımı biliyorum. <laughs> yakalayamayız. Daha yükseğe çıkmamız lazım. Garajın çatısı. Ben orada bekleyip zoom getireceğim. Anlaşıldı. Yürü Hayır. tarafa gel. Dur. Neden duruyoruz ki? Kırmızı ışık yandı. Kural her zaman kuraldır Maxler. Aa! Oh. Kaldı! Az kaldı! Şimdi! Tuttum seni! Artık güvendesin minik robotum! Zoomtastic! Motor dostlarım başardık! Aferin size genç motorlar! Şimdi ben ceza yazarken siz de onları çıkarın! Fotoğraf! Fotoğraf çekmeliyim! Bunu kesin görmek istersiniz. <Gülüyor> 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 Bu da ne böyle? Skutyonun dronu mu? <laughs> Buna ceza kesebilir miyim doğrusu bilmiyorum. Ama uzaydan gelmiş olsaydın kendi gezegenine bir yığın cezayla dönecektin. Bugün iyi günündeymişsin. ...hayatım boyunca bir uzay gemisi görmek için bekledim. Ah, bugün nihayet gördüğümü sanmıştım. Çok üzgünüm, Maxwell. Belki başka bir gün. <laughs> <laughs> Ney mi? İn aşağı, aşağı dedim. Ah. <laughs> ha, bu sefer gördüm. Peki. <laughs>